Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını vereyim. Bugünkü iplerimin 3 tanesi de Yabalı marka 1600 numara mavi rengim. Sarı rengim 742 numara. Mor rengim 1524 numara. Yeşil ipim Altın Başak 8 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaptım. Başlangıç olduğu için üzerine bir tane de zincir çektim. 2 tığ battısı uzunluğunda bir örümcek yaptım. Tığıma 3 defa ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Evet, böyle bakıldığında çok aralıklı gibi duruyor ama modeli üzerine uyguladığımda sizler de aslında o kadar da aralıklı olmadığını göreceksiniz. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girerek 2, 2. Bir defa ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2 çıktım. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. En son yaptığım trabzana kapatıyorum. Ve sık iğne doldurarak devam ediyorum. 3, 4 ve 5. 6.'yı dibindeki trabzana kapadım. Buraya küçük bir yaprak oluşturduk. Kalan trabzanımı da sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tekrar dibine kapadım. Yine aynı büyüklükte bir tane örümcek yapıyorum. 3 defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Üzerine 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, diğerlerini ikişer ikişer. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzan tepesini kapadım.
Toplamda 3, 4 ve 5. Son olarak dibindeki trabzana bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. yazmanın kenarına aynı tığ battıya kapadım. Evet, bir tane örümcek yaptım. 3 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Üzerine 2 zincir. Evet, buraya tekrar bu şekilde yaprak yapacağım. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Hep aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen üzerinin çiçeklerine geçeceğim. Mor rengimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 4 tane zincir çekerek küçük bir pıtırcık oluşturmuştuk. Buraya ipimi sabitledim. Hiçbir şey yapmadan bir defa tığımı ipimi alıyorum. Tekrar aynı yuvaya girdim. Küçük bir trabzan yaptım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın bu araya giriyorum. Sık iğne ile trabzanın arasından girerek buraya kapadım. Bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı araya giriyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın trabzan arasından girerek kapatıyorum buraya. Bir zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı noktaya batıyorum. 2, 2. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın arasından girerek sık iğne ile kapadım. Bir zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 çıkarak bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan arasından girerek kapatıyorum. Bir zincir, bir defa ipimi aldım. Aynı noktaya battım. 2, 2 çıktım. Bu şekilde 5 tane olacak pıtırcığımız. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzan arasından girerek kapatıyorum. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı noktaya batarak 2, 2. Bakın 5 tane oldu. Şimdi tam şu noktaya yaprakla alt dalının arasındaki noktaya batıyorum.
Buraya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Hemen bir tane de diğer rengimle yapacağım. Evet, sarı ipimi aldım. Aslında çok kolay, yapımı da çok zevkli. Bir tane sık iğne yaptım buraya. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. Küçük minik bir ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın bu sık iğne ile trabzanın arasından girerek buraya kapatıyorum. Bir zincir. İpimi aldım bir defa. Aynı yere batarak minik bir ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Dibindeki trabzanla sık iğnenin arasına batarak kapadım. Bir zincir. Aynı yuvaya giriyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanla sık iğnenin arasından girdim, kapadım. Bir zincir. Aynı yuvaya girerek küçük ikili bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Dibindeki trabzanla sık iğnenin arasından kapadım. Bir zincir. Aynı yuvaya girerek minik ikili bir trabzan. 4 oldu. 5 zincir. Arada bir zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Minik ikili bir trabzan. 5 tane oldu. Tam şu yaprakla dalın arasındaki yerden batıyorum. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Böyle çıtı pıtı çok güzel bir model oldu gerçekten. Benim çok hoşuma gitti. İsterseniz tek renkli yazmalara, isterseniz desenli yazmalara, ikisine de gerçekten çok güzel yakışacağını düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.